Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte 5 marker challenge yapacağız. Ben çizdim hepsini, şöyle göstereyim. Sırayla seçeceğiz annemle birlikte. Şimdi anneciğim tutar mısın? Ben bunları karıştıracağım. Annem bir rakam söyleyecek. Ona göre vereceğim. Karıştıracağım. Karıştırıyorum. Anne bir rakam söyle, arkadan başlayacağım.
4.
2, 3, 4. Anneme bu çıktı. Ver şimdi sen bana karıştır. Ben tutayım. Şöyle. Karıştır anne.
Tamam.
1.
Arkadan başlıyorum.
Evet. Bana bu, anneme de bu çıktı. Şimdi gözümüz kapalı 5 tane renk seçeceğiz. Evet, bekle. Şu senin. Tüm kalemleri getirelim. Gözünü kapat. Bekle. 5 tane seç. 2, 3, 4 ve son olarak 5. Aç bakalım gözünü.
Ama hepsi yeşil.
Şansın. Şansın. Evet. Kapattım, karıştır.
Tamam, karıştırdım, seçebilirsin.
Kaç oldu anne?
4.
Bak. Oo, güzel.
Nasıl hepsi parlak oldu?
Çünkü anne bak, bunların ve bunların şekli farklı. Dokunarak.
Ama hile yaptın.
Ne hilesi be? Dokundum. Evet. Al bakalım anneciğim.
Benimki böyle L kalpli, anneminki de yıldız. Hemen başlayalım. Ben tutarım anne. Dur, telefonu bir şeyle sabitlemem. Arkadaşlar şimdi birimiz hızlıca boyayacak. Sonra öbürümüze tutacak.
Yo, ben diğer elimle boyarım. Hadi.
Tamam. Başla. Toplam 2 tur olacak arkadaşlar.
Şöyle yapalım mı?
Hı?
Hızlandıralım. Durduralım şimdi. Bitirelim. Bittiğini gösterelim.
Tamam. Biz o zaman bitirip geliriz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bitirdik biz boyamamızı. Benimki böyle oldu. Şöyle göstereyim. Tüm renklerimi kullandım.
Kitap sesi niye erken yatmıyor?
Ben bu renkleri kullanarak böyle bir boyama yaptım. Annem ise şu renkleri kullandı arkadaşlar, bir dakika. Arkadaşlar annem ise bu renkleri kullandı. 3 tane yeşil olduğu için 3 yeşili de kullandı ağızda, gözde, şuralarda falan ama gözükmüyor.
Soğuk su versene.
Arkadaşlar siz şu şekilde puanlayın.
Kim yapıyor be?
İkinci tur farklı bir zaman gelecek. Görüşmek üzere, bay bay.